AK Parti Düzce İl Başkanlığı Cumayeri esnafını ziyaret ederek sıkıntı ve talepleri yerinde dinledi. Düzenlenen esnaf ziyaretine AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin, İl Kadın Kolları Başkanı Gönül Asık, İl Yönetim Kurulu üyeleri, AK Parti İlçe Başkanı Necdet Keleş, İl Genel Meclis Başkanı Çiğdem Günal, İlçe Kadın Kolları Başkanı Merve Akbıçak, İlçe Yönetim Kurulu üyeleri ve partililer katıldı.
Sağlığınız, sıhhatiniz yerinizde.
Çok şükür. Siz de iyisiniz, mesele yok.
Tamam başkanım, çok çalışacağız. Yapacak bir şey yok.
Başkanım. Safları sıklaştıracağız.
Güzel yaptınız. Tamam hocam.
Var mı isteğiniz arzunuz?
Var. Biz artık tamam Mustafa Başkanım, biz parlamentoda görmek istiyoruz yani.
Buyurun emrindeyim. Eyvallah.
Tamam mı?
Eyvallah, sağ olasın.
Abi hayırlı Ramazanlar. Sağ olun size de.
Allah'a emanet olun.
Ayağınıza sağlık.
Eyvallah, sağ olun. Başkanımız, İl Genel Meclisi içinden bir başkan çıkıyor değil mi? Cumayeri Kadın Kolları Başkanımız, Cumayeri İlçe Başkanımız ve İl Başkanımız AK Parti Kadın Kolları. Tenha bir grup geziyoruz, sana da uğradık. Tamam mı?
İyi yaptınız ya. Bu uğramanızı unutmayız inşallah.
Eyvallah. Var mı isteğin arzun?
Eyvallah. Canınızın sağlığı. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Ya hamdolsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Mustafa ben, AK Parti İl Başkanıyım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz elhamdülillah. Geçerken selam veriyoruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah kabul etsin. Kaç yaşındasınız siz?
Aleykümselam.
Sen?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sekiz.
Buyurun.
Nasıl gidiyor bu cuma yerinde hayat? İyi mi? Memnun musunuz hayatından? Siz de olmasanız var ya, bu dünya kahve çekilmez, ben size söyleyeyim.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi Necdet abi. Hani bıraktığın gibi devam.
Devam.
Bir yaramazlık yok. Çok şükür.
Allah sağlık sıhhat versin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Nasıl işler?
Allah razı olsun. Durgun piyasa gereği ya.
Evet.
Ramazan için.
Pazarlık bir hafta sonra geçiyor.
Yani artık bundan sonra başlar.
Bir de şaştım, insanların morali ne güzel.
Evet. <laughs> Evet.
Böyle yağmurlu, puslu, soğukta çıkası gelmiyor.
Aynen öyle. Biz de zaten böyle soğuk olduğunu pek alışık olmuyor.
Geçerken